Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Bu videomuzda Türk Patent ve Marka Kurumu'nun KPSS 60 puanla personel alım duyurusu var arkadaşlar. Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Şartları sağlıyorsanız, çevrenizde şartları sağlayan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları ya da bilgileri onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Alım yapılacağı kadromuza baktığımız zaman çözümleyici olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. KPSS P3 puan türünde en az 60 puana sahipsem burada belirtilen bilgisayar, elektrik, elektronik, matematik mühendisliği gibi bölümlerden mezun olmam gerekecektir arkadaşlar. Burada belirtilen herhangi bir bölümden mezun olmanız sizler için yeterli olacaktır. Diğer şartlarımıza baktığımız zaman Java programlama dili ile birlikte diğer programa dillerinden en az 2 tanesini bildiğinizi belgelendirmeniz gerekecektir. Transkript belgenizdeki bilgilendirmeler de kabul edilecektir. Herhangi bir problem oluşmamaktadır. Yabancı dil seviyesinde en az D düzeyinde bir puana sahip olmanız gerekecektir. Burada belirtilen şart bizler için oldukça önemlidir arkadaşlar. Başvurularımız 23 Ocak'ta başlayacak. 6 Şubat'a kadar devam edecektir. Online olarak burada belirtilen web sayfası üzerinden başvurularımızı gerçekleştirmiş olacağız. Başvuru aşamasında bizlerden istenilen belgeler var. Herhangi bir problem yaşamadan ÖSYM'nin sayfasından temin edip sisteme yükleyebilirsiniz. 4 katı aday sözlü sınava tabi tutulacaktır arkadaşlar. Başvurularınızı bu alandan gerçekleştiriyorsunuz. Detaylara ulaşmak için ilgili alana tıklamanız sizler için yeterli olacaktır. Kılavuzumuz karşımıza çıkacak arkadaşlar. Genel olarak bilmemiz gereken hususlar bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Şu bilgiyi de verelim arkadaşlar. Toplamda 3 kişinin ataması gerçekleştirilmiş olacaktır. Bilgiyi de buradan teyit edebilirsiniz. Kamu kurumlarına ait birçok personel alım duyurusu geliyor. Bizler web sayfamız aracılığıyla Instagram sayfamız üzerinden tüm duyuruları hiçbir ayrım yapmadan sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu noktada %90 sesimize kulak veren arkadaşlarımız kanalımıza abone değil. Sizler de onlardan bir tanesiyseniz lütfen kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olun arkadaşlar. Videolarımızı beğenin çünkü sizlerden almış olduğumuz enerjiyle yolumuza devam ediyoruz. Bu noktada destekleriniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.